Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için nefis bir kışlık tarif hazırladım. Pratik yapımıyla domates soslu patlıcan yapıyoruz. Sizleri daha fazla bekletmiyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için dört kilogram patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları güzelce yıkadım ve hazırladım. İlk olarak patlıcanların sap ve uç kısmını kestikten sonra çizgili olacak şekilde soyuyoruz. Patlıcanların tamamını soyup hazırladıktan sonra doğrayarak fırına koyacağız ve fırında kızartacağız. Böylelikle hem daha pratik hem de daha hafif bir tarif hazırlamış olacağız. Patlıcanların tamamını soydum ve hazırladım. Hemen doğramaya başlıyorum. Tepsiye fırın kağıdını yerleştirdikten sonra patlıcanları dörde kesiyorum ve küp küp doğruyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı iki yüz derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Patlıcanları hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Patlıcanları fırında kızarttığımız zaman çok daha pratik ve hafif oluyor. Patlıcanların bir kısmını doğrayarak tepsiye aldıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ üzerine döküyorum ve harmanlayarak her yerine gelmesini sağlıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Güzelce karıştırıyorum ve sıvı yağın her yerine gelmesini sağlıyorum. Son olarak da patlıcanları tepsiye güzelce yayıyorum. Şimdi hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım iki yüz derecelik alt üst fanlı ayara koyuyorum ve kızartıyorum. Kalan patlıcanları da aynı şekilde doğradım ve tepsiye aldım. Yine yarım çay bardağı sıvı yağ üzerine döktükten sonra harmanlıyorum.
Hazırladığım ikinci tepsiyi de fırına koyarak kızartıyorum. Tarifim için yüz elli gram acı kıl biber kullanıyorum. Sap kısımlarını kestikten sonra doğruyorum. Acı sevmiyorsanız tatlı biber de kullanabilirsiniz. Biberlerimin de tamamını doğradım ve hazırladım. Hemen domateslerimi hazırlıyorum. Tarifim için üç kilogram domates kullanıyorum. Daha etli ve daha az sulu olduğu için ben bu domatesleri tercih ediyorum. Domatesi ilk olarak ikiye kestikten sonra ortasındaki sert kısımları alıyorum ve kabuğuyla birlikte rondoya koyuyorum. Kabuğu hem renk hem de lezzet katacak. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Birkaç adet domatesi doğrayarak rondoya aldım ve tamamen püre haline gelinceye kadar rondodan geçiriyorum. Robottan geçirdiğim domatesi ayrı bir kaseye alıyorum. Kalan domatesleri de robottan geçirerek kaseye aktarıyorum. Domateslerimin tamamını robottan geçirdim ve hazırladım. Şimdi tencereye bir çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Sonrasında da doğradığım biberleri tencereye alarak soteliyorum.
Biberleri yeteri kadar soteledikten sonra robottan geçirdiğim domatesin tamamını içerisine aktarıyorum. Şimdi arada bir karıştırarak sosumu pişiriyorum. Bu esnada tenceremizin kapağını kapatmıyoruz. Zaten kullandığımız domates çok fazla sulu olmadığı için o yüzden de fazla kaynatmayacağız. Yaklaşık on beş dakika boyunca sosumu güzelce kaynattım. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı kaya tuzu ve bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Şekeri lezzeti dengelemek için kullanıyoruz. Şimdi de robottan geçirdiğim üç baş sarımsağı ekliyorum. Tüm bu malzemeleri ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Sosum artık pişti ve kıvamını aldı. Şimdi içerisine kızaran patlıcanları ekliyorum. Patlıcanların tamamını ekledim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra sosumu güzelce kaynatıyorum. Böylelikle tüm lezzetlerin de birbirine geçmesini sağlıyorum. Patlıcanların dağılmaması için çok fazla karıştırmamaya özen gösterelim lütfen. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Patlıcanları da ekledikten sonra yaklaşık bir on dakika daha kaynatıyorum. Sosum güzelce pişti ve hemen ocaktan alıyorum. Sıcak sıcak kavanozlara koyuyorum. Tarifim için yarım litrelik cam kavanoz kullanıyorum. Kaynar suyla güzelce yıkadım ve steril ettim. Kavanozun ağız kısmına büyükçe bir huniyi koyduktan sonra sosu eşit bir şekilde koyuyorum. Şayet evinizde bu şekilde bir huni yoksa sosu kavanoza koyduktan sonra kavanozun ağız kısmını güzelce silin. Kavanozun ağız kısmında herhangi bir kalıntı olmasın, aksi halde kapağınız güzelce vakumlanmayacaktır. Sizlere tavsiyem daha önce kullanılmamış ve kaliteli kapak kullanın.
Sosu kavanoza koyduktan sonra yeni kapakla sıkıca kapatıyorum ve hemen ters çeviriyorum. Kavanozların tamamını doldurduktan sonra ters çeviriyoruz ve bir gün boyunca bekletiyoruz. Birinci günün sonunda kavanozları serin ve güneş görmeyen bir yere koyuyoruz. Bu şekilde aylarca muhafaza edebilirsiniz. Fakat kavanozu açtıktan sonra maksimum bir hafta içerisinde tüketmeniz gerekiyor ve buzdolabında muhafaza etmeniz gerekiyor. Verdiğim ölçüden toplamda yedi kavanoz sos elde ediyoruz. Sosumun son halini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Rengi, görüntüsü ve kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.